Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapmayı hedeflediğim sinerji astro güç suikastçı olacak. Hem müsaitim hem de bunu sesli olarak anlatmak istedim. Bundan dolayı ilk zaten astro güçle başlayabilmem için Karina kahramanını atladım. Fakat sadece Karina var. Şöyle yapalım. Bu ikisini alalım. Bunları da bu şekilde yaparsak oyun başlangıcını böyle yapabiliriz. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifleriniz, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Işınlan geldi. Işınlanı tercih edeceğim. Şimdi böyle bir başlangıç yaptığımız için sanki biraz zorlanacakmışım gibi geliyor. O gayet makul ve açık bir şekilde belli. Hatta bunu da sat. Böyle bir başlangıç yapalım. Turu kazanır mıyım emin değilim. Gelecek olan arkadaşa göre değişir. Yani yeni var. Zor. Büyücü zaten. Hadi kes onu. Güzel. Kazandık. Kazandık abi. Çok güzel. Oyun başlangıcında yani tur kaybetmeyi açıkçası biraz sevmiyorum. Şimdi bunu da bu şekilde içeriye alalım. Yolumuza devam edelim. Astro gücü tetiklemiş olduk bu sayede. <clears throat> Şimdi bu seviyede kontrol etmem gereken iki kahraman var. Birisi Helcurt, birisi Matris kahramanları. Bunları marketten toparlayabildiğim kadar, orman kesme yerine gelene kadar toparlamam lazım. Bu arkadaş ölmeyecek. Ölecek mi? Öldü. Arkadaşımız Tharz komutanının ikinci yeteneğini kullanıyor. Birinci yeteneği değil arkadaşlar.
Şimdi sanırım gelecek olan kişiye göre bir tur yenilebilirim. Mesela şu ikinci sıradaki arkadaş gelirse yenilebilirim. Yani şöyle baktığım zaman 4 tane Fanny komutanı var. Bir tane Chu komutanı, 3 tane de Tharz komutanı ile oynuyoruz. Bu tur için de umutluyuz. Yani kimi şu an Akai kahramanına vurduğu için diğer kahramanlar hasar yemedi. Bu güzel. Zaten markette de alabileceğim bir kahraman yok. Buradan Jawhead kahramanını alayım. Bunu tercih etmemdeki sebep şu. Onu birazdan söyleyeceğim. Bakalım buradan bize ne kalacak. Şu kristal kalırsa kristali tercih edebilirim. Kristal bize kaldı. Jawhead kahramanını tercih etmemdeki sebep şu. Tekno gelecek kahramanlarından iki tanesini yapabilirsem ben şunu şöyle yapayım. Hatta şu şekilde yapayım ve şöyle kalsınlar. Tercih etmemdeki sebep şu. Tekno gelecek kahramanlarından iki tane tetiklediğim zaman, yani bu orman kesme yerlerinde özellikle bunu tercih ediyorum. Marketten bir tane kahraman alabilmek için. Arkadaşımızın birisi bir şey yazmış. <laughs> Kankam bu konudan o kadar çok şikayetçiyiz ki. Yanına büyücüyle birleştirip oyun kazanan arkadaşlarımız var. Ama herkesin kişisel tercihi, bir şey diyemeyiz tabii ki. Faydası geldi, biz Karina'yı alalım. Şimdi tekrar kontrol etmeye başlayayım. 20'ye 20. Market yenile Mesut. Akai oldu. 2, 3. Şöyle yapayım ve bu kahramanı da buraya alayım. Ben öncelikli olarak buradan Helcurt'u bir alayım.
Bak mesela bu arkadaş Tekno Geleceği tetiklemiş. Jawhead ve Gord kahramanı var elinde arkadaşımızın. Ve marketten bir kahraman her zaman hediye olarak alıyor kendisine. Ve killleri de sanırım ona vermiş. 3 tane mi 4 tane mi kill toparladı. Fayda yazısı geldi. Bunu alalım. Demek istediğim olay buydu arkadaşlar. Yani şu an ne yapıyoruz? Bu şekilde biz de marketten Kagura kahramanını hediye aldıktan sonra yenilemeye başlayabiliriz. 3 altın 3 altındır. Hem market yenile hem seviyeye oyna. Yani bunlar biraz taktik gerektiriyor. Özellikle bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani bu dediğim sadece tharz komutanıyla oynarken yapmanızı gerektirecek bir şey değil. Bütün komutanlarla bunu yapabilirsiniz. 2 saniyeliğine dondurur. Bize Cloud kahramanını versin. Biz ondan sonra oynayalım. Işınlan ve bunu bu şekilde yapayım. Bunu buraya verelim. Hatta şu an bunu da şöyle yaparsam daha güzel olur. Çekirdeğin kendisi var zaten. Bunu da şöyle yapayım. 4. Iritel ve bunu alsam sinerjiyi tetiklemiş oluyorum. Fakat bu 4 altınlık kahramanı da kaçırmak istemiyorum. Markette istediğim kahramanlar hala fazlaca var. O yüzden biraz Helcurt'u 3 seviye yapabilmek için bu turdan sonra fazla market yenileyeceğim. Umarım bize gelir. Ve hızlı bir şekilde 3 seviye yapabiliriz. Arkadaşımız Mistik Büro artı büyücü. Gördüğünüz gibi küfreden arkadaşımız burada biraz haklı bir sitem. Şu an bunu tercih eden 2 kişi var.
Artık istediğim kahramanları versem mi ki ya? Iritel ver demiyorum ama tersine de Iritel verip verip duruyorsun. 4, 5, 6. Sinerjinin kendisini tetikleyebilirmişim. Bu turdan sonra yapayım artık. Kankam ben de sana bir şey demek istemiyorum. Hem Fanny komutanıyla oyna. Hem ikinci yeteneğiyle oyna. Seviyen 7 olmuş. Üstüne oradan bir kahraman daha atıp 8 tane kahramanla gel karşıma. Bir de oradan Mystic 1'i oynayanlara küfret. Biz de burada kahraman yapmaya çalışalım. Sen çık. Şu şekilde sinerjinin kendisini tetikleyeyim. Yoksa baş edemeyeceğiz. Bir anda güç değerimiz 37'ye kadar yükseldi. Fakat bu tur kazandırmaya yeterli bir güç seviyesi değil. Yani Karina'nın 2 yıldız olması biraz sevindirici. Fakat görmüş olduğunuz gibi Ling demişim. Az kalsın Lancelot kahramanı Karina'mıza tek atıyordu. Kill alıp geliştiğinden dolayı o da. Ver bir seviye daha. Adam 8 oldu. Buradan ölümsüzlük kalırsa ölümsüzlüğü tercih edeceğim. Elim uyuştu telefonu tutmaktan. Ve malum havalar sıcak. Telefonda ısınıyor arkadaşlar. Bize şimdi estesi verecek. Şöyle buraya bir tane daha helcurt attık.
Biraz bekleme moduna geçeceğiz arkadaşlar. 2 tur boyunca. O da tekrardan 20 altın bandına çıkmam gerekiyor. Zaten şey gelirse, Natalia kahramanı gelirse orman kesme yerinden çıktığımızda direkt marketi falan kapatıp Natalia üzerine oynayacağım. Bütün ekipmanları da ona vereceğim yani. Ölümsüzlük aldığım iyi olmuş. Gord'a bakar mısınız ne kadar hasar verdi? Gösteremedim bir türlü. 18K. Abi böyle bir şey yemin ediyorum fıstık gibi ya. Vallahi oyun bizi çıldırtmadan bunu yaptı ya. Şu an <laughs> o kadar çok mutluyum ki direkt zaten yapmak istediğim ve oynamak istediğim kahraman geldi. Şöyle baktığım zaman kahraman yıldız seviyeleri orman kesme yerinden çıktıktan sonra direkt Natalia ile başlayacaktır yani. Sen git. Yani Hanzo'yu bulayım da suikastçı çekirdeğini versin de diye bununla uğraşmayacağım. Yoksa bu başa bela arkadaşımız, Mistik Büro'ya küfreden arkadaşımız oyunu rahatlıkla kazanacak yani. Ama bu oyunu sana yar etmeyeceğiz kardeşim. Hanzo da geldi. Tercih etsem edebilirim. Fakat şimdi zaten onu bize market hediye olarak verecek. Ve buradan sonrası suikastçı çekirdeği de güzel bir çekirdek gelirse. Hatta güzel bir çekirdek gelmesine gerek yok. Zaten kristalimiz var. Işınlan ve altın asamız da var. Var ya, senin bütün kahramanlarına çatır çatır tek atacak. Şu an Natalia'nın tek attıklarını düşündükçe mutlu oluyorum açıkçası.
Diğer kahramanlara gerek yok. Ben şuradan şu holografik aynayı bir tercih edeyim. Ve buradan bir ölümsüzlük daha tercih edeyim. Onu da Karina kahramanına vereceğim. Fayda yazısı geldi. Seviyemi 8 yaptım. Ve 12 mana yeniler. Aa, vallahi bu oyun şu anda tamamıyla bize çalışıyor. Şöyle bir tane daha verir misin? Sanırım vermezsin. Sen git geriye. Seni toparlamayacağım zaten. Yani gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Şu an Karinalar ile devam edeceğiz. Elimde bir tane holografik ayna var. Şu ölümsüzlüğü de şu an buna vereyim. Bu şekilde kalsınlar. Yani market bana ne kadar Natalia kahramanı vermezsen biraz o kadar geç gelişeceğiz. Oldu yavrum. Oldu güzelim. Herkese tek at. Aa, arkadaş şeye yenilmiş, ona <laughs> yenilmiş. Ama ben daha geliyorum sana. Natalia geldi. Holografik aynayı kullan. Şu an altın asa ve bunu da verdiğim zaman çift ölümsüzlük şeyde olmasın ya. Karina'da olmasın. Hatta altın asa yerine ölümsüzlüğü versem mi ki ya? Vereyim. Bunu da bu şekilde yapayım. Artık astro gücün özelliği artık hangisinde kalırsa. Natalia'da kaldı. Natalia kaç defa ulti attı? Seke seke gitti bir yerlere de nereye gitti bilmiyorum. <laughs> Şöyle bir Natalia daha ekleyelim. Şimdi çekirdeğin kendisi güzel. Suikastçı çekirdeği. Şöyle göstereyim. Yıldız çekirdeği kullanıcısının temel saldırıları ekstra 12 mana yeniler. Ya da bu da şu demek oluyor. Full ulti pozisyonunda kalacak. Hatta 3 yıldız olduğunda hepsine seke seke gider yani. Bütün oyun boyunca Natalia'yı izleyeceğiz arkadaşlar. Bu biraz keyifli olacak. İlk ultisini attı. 2 oldu. Arkadaşımız doğa ruhu olduğu için biraz hasar yemiyor. 3 oldu, 4 oldu. 5 oldu. Ölümsüzlüğü var kankam. Sıkıntı yok. Mia kesebilirsin istediğin gibi. 6 kere ulti attı. 43k demeç attık. Zaten bu oyun uzayacak arkadaşlar. Adamın 97k HP can değeri var. Ben şimdi buradan Natalia'yı tercih edeyim. Normalde Minotaur'u da alsam olurdu. Fakat öyle bir hata içerisine girmeyeceğim. O arkadaşımızın 97 can değerinde olduğunu düşündüğüm için, yani 97 can değerinde olduğunu düşündüğüm için bu oyun zaten bir sonraki ekipman seçme yerine gelene kadar devam edecek. Kuzeyli oynayan var mı? Kuzeyli oynayan yok. Yani bütün suikastçiler direkt üzerine saldırsın ya. Güç değerim 114. Bize zaten burada oyunu kazandıracak kahraman Natalia. Ve şikayet eden arkadaşımız en sonunda geldi. Fark etmez kankam be. Bir tur yensen de olur bizi. Bir sonraki el Natalia kahramanı 3 seviye. 2 seviye Natalia 63k hasar attı. Birinci sırada giden arkadaş bir anda ne kadar yüksek hasar yedi öyle. Şöyle güç seviyem 146. Suikastçilerle beraber bu oyunu götüreceğiz.
Keyiflendim biraz açıkçası. <laughs> Bakalım abi. Hep beraber sizlerle birlikte izleyeceğiz. Ve o arkadaşımız geldi. Ne oluyor diyecektim ki Natalia ulti formuna geçti zaten. 93K hasar. Beklediğim bir hasar değil. 194K. Tertemiz. Yani güç seviyesini isteseydim, yani Natalia kahramanının 3 yıldız olmasını istememiş olsaydım, diğer kahramanlarla birlikte güç seviyem belki 200 güç üzerine çıkabilirdi. Fakat ben oyunun tamamen Natalia kahramanında kalmasını istediğim için böyle bir şey yapıyorum. Şu anda mesela az önceki arkadaşımıza 194K hasar attı. Diğer arkadaşlara, yani şu 3. sıradaki olan arkadaşımıza ne kadar hasar atacak onu görmem lazım. Ve Los Pecados çekirdeği neymiş onu kontrol etmem gerekiyor. Hangisinde? Cloud'da tabii ki. Hiç önemli değil. Şu aklımda olan bir tane çekirdek vardı. Acaba o mudur diye düşündüm de. Şuradan holografik aynayı ve canavar avcısını tercih edeyim. Eğer canavar avcısı Karina'da kalırsa olmaz. Bir tur Natalia'ya versem, evet, bir bu şekilde bir görmek, denemek istiyorum. Canavar avcısıyla nasıl vuracak? Bunu görmemiz lazım. Çünkü savaşçı oynayan arkadaşımız vardı ya, ondan dolayı. HP can değerine göre bir hasar atmış olacak bu şekilde. 324K. Fakat bu arkadaşımızın aynası. Kendisiyle eşleştiğimiz zaman bu belli olur.
Bu arkadaşa yenilmedi, güzel. Elementalistlerden güreşi tamamlayacak mı? Eudora kahramanı var, 2 yıldız. Tamam, problem değil. Yani güç değeri kontrol etmeme gerek yok. Güç değerimiz belli. 146. Pardon, 147. Arkadaşımız Cloud kahramanını 3 yıldız yapmış. Ve kendisi şimdi geldi. 376K. Ulti formundan hiç çıkmaması o kadar keyifli ki. <laughs> Acaba ışınlan yerine altın asayı da versem mi? Mana yeniliyor zaten. Evet, vereyim. Işınlan Karina'da kalsın. Full saldırı hızı modunda olmuş olacak. Temel saldırısıyla da zaten 12 mana yeniliyor. Ama bunu yap demedim ki. Badang oradan Natalia kahramanına stun attı. Hiç fark etmez. 269K. Abi o kadar keyifli ki uzun zamandan beri Natalia kahramanından bu kadar keyif almamıştım. <laughs> Bir Natalia daha alayım mı buradan? <laughs> Ama öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Şöyle Minotaur'u alayım. Yani bu kadar keyifli hasar atması yeterliydi. Şöyle yapayım. Bunları buralara yerleştireyim. 171. Arkadaşımızın elinde kuzeyli hala yok. Evet. Kuzeyli olmadığı için rahatım. Keşke küfretmesem.
Benimle birlikte sizler de buraya kadar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala destek olabilmek için, yani kanala destek olursanız videolara beğeni atıp bunu söylemek biraz garip geliyor bana. O yüzden söyleyemiyorum aslında. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.